Tilki, eğer sana bir şey yapmaya kalkarsa bağır, tamam mı? Biz koşarak geliriz.
He oldu.
Tilki, Aylin haklı. Tamam, senin kardeşin, git konuş. Ama biz de burada olacağız. Gözümüz üstünde. Eğer sana kaşını kaldırırsa ensesinde biterim. Kardeşin mardeşini de dinlemem.
Tamam Mehmet abi, tamam.
Merhaba. Abi.
Merhaba kardeşim.
Korumalarınla beraber gelmişsin.
Ölürüz de yalnız bırakmayız dediler.
Haklılar tabii. Son yaşadıklarımızdan sonra.
Öyle.
Abi. Sana yaptıklarımdan dolayı çok pişmanım. Hele son yaptığımdan sonra kendimi affedemedim. Çok pişman oldum. Geri döndüm ama gitmiştin. Öldün sandım, çok korktum.
Kurtulmam seni üzmedi yani.
Abi deli misin? Nasıl laf o? Tamam, biliyorum bana inanmak için hiçbir sebebin yok. Ama inan bana çok pişmanım. Sana neler yaşatmışım. Ben sadece neler hissettiğimi, neler yaşadığımı anla istemiştim.
Ne oldu oğlum sana böyle? Ne yaşadın bu kadar? Ne içini bu kadar kinle doldurdun?
Çok zordu be abi. Her yeni gün bir sonrakinden daha da zordu.
Hatırlıyor musun? Çocukken hayaller kurardık. Süper kahramanlar olacağız.
Yenilmez olacağız.
Ama ben yenildim işte. Yıllarca kendimi hep kandırdım. Abin seni bırakmaz dedim.
Bırakmadım oğlum. Döndüm, yemin ederim geri döndüm. Öldü dediler lan. Küçücük çocuktum, kaçtım gittim.
Neden geri dönmedin eve peki?
Lan oğlum çok korktum lan. Seni kaybettim sandım. Sokaklarda yattım kalktım. Beni bulup yetimhaneye kapattılar ya kapıcı. Kaçtım yine buldular, yine tıktılar, yine kaçtım, yine buldular, yine tıktılar. Hayattan koptum gittim oğlum. Sen olmadan ben de ait olamadım hiçbir yere. Yaşadığını bilsem peşine düşmez miydim sence? Ha? Aramaz mıydım oğlum seni? Kolay mı sanıyorsun böyle yaşamak? Tek tabanca. Benim de senden başka kimim vardı sanıyorsun oğlum? Nasıl düşünürsün oğlum seni bırakıp gittiğimi? Ha?
İnanamıyorum. Savaş ağlıyor resmen.
Sandığınız kadar psikopat değilmiş demek ki.
Sanki dünkü manyak bu değilmiş gibi.
Belki de çift kişiliktir. Tilkinin mi bu?
Evet, düşürmüş herhalde.
Alo Tilki. Hemen gelmen lazım Tilki, ne olur. Bak bana ihtiyacın var, çok ciddiyim. Duyuyor musun beni? Tilki bensiz yapamazsın, lütfen hemen gel. Alo Tilki. Ne olur gel. Lütfen.
Ne oldu? Ne dedi? Gelecek miymiş?
Bilmiyorum ki, konuşmadı. Telefon kapandı, çekmiyor herhalde.
Hayırdır, kim aramış?
Bilmiyorum.
Kurtulduğun için çok mutluyum abi.
Ben de.
Oğlum en çok ne için korktum biliyor musun? Benim yüzümden bir ömür boyu vicdan azabı çekersin diye.
Kendimi asla affedemezdim o zaman. O yarayla kurtulabildiğine hala inanamıyorum. Nasıl hemen böyle iyileştin?
O da ayrı bir macera işte.
Ee, anlatsana, ne oldu ben gittikten sonra?
Hatırlamıyorum ki. Kendimden geçmişim. Aylin yardım çağırmaya gitmiş. Gözleri bir açtım. Bir tane ihtiyar bir herif. Böyle üstünde kızıl derili gibi mırıl mırıl bir şeyler söylüyor. Dedim tilkinin <laughs> alları diktin oğlum. Ondan sonra bir şeyler içirdi bana. Böyle yarama merhem sürdü falan. Ayaklandım.
Nasıl yani? Koca karı ilaçlarıyla mı iyileştin?
Vallahi ne ilacı bilemem ama amcanın elleri dert görmesin.
Ya abi, öyle koca karı ilacıyla falan olacak bir şey değil bu. Yaran derindi bayağı. Şifacı diye birinden bahsediyorlardı. O olmasın.
Vallahi canımın derdindeyken sosyalleşmeye vakit bulamadım be kardeşim.
Peki, nerede buluruz bu adamı?
Niye ki?
Bir görseydik adamı, hiç değilse teşekkür ederdik.
Ben ettim yeterince teşekkür kardeşim. Sen yorma kafanı. Ha, çok istiyorsan gideriz birlikte bir gün. Ama bugünlük benden paydos. Malum. Ayakta zor duruyorum.
Haklısın. Sen şimdi git, iyice bir dinlen, kendine gel.
Kendine iyi bak kardeşim.
Sen de abi.
Hadi eyvallah.
Eyvallah. Alo.
Savaş nerelerdesin? Buldun mu şifacıyı?
Henüz değil. Ama müjdemi isterim. Abimle barıştık. Af diledim ondan.
Nasıl yani? Dalga mı geçiyorsun?
Ne o? Şaşırdın mı? O da şaşırdı. Pek bir duygulandı. Artık bütün sırlarını paylaşacak benimle. Buna şifacının yeri de dahil.
Ciddi misin sen? E, inandı mı peki sana?
Ah Meltem. İnsanlara duymak istedikleri şeyi söylersen hemen inanırlar Meltem. Ne kadar aptalca olursa olsun. Abimde de böyle oldu. Duymak istediklerini söyledim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.